Arkadaşlar, bugün tekrar bir PUBG videosuyla karşınızdayım. Bu sefer PUBG videosu çekiyorum arkadaşlar. Hep Brawl Stars çekmiyorum. Arkadaşlar, bu sefer dörtlü takım olarak oynuyorum. Sizi de kapatmıştım. Şimdi arkadaşlar, ben normalde video çekiyorum ama bazı takipçilerimle de video çekiyorum. Yani siz bana söyleyin, istediğinizi yapayım. Nereye atlayak arkadaşlar? Şuraya bir bakayım haritaya. Şey atlayalım. <coughs> Arkadaşlar, ben hastayım. Bana serum takmışlardı. Bir de iğne yapmışlardı. O yüzden ben hasta... Lan takipten niye çıkmadım ki ben ya? Oraya kadar yetişemem ki. Neyse, oraya yakın bir yere yetiş. Sanırım. Takipten çık çık şeyini göstermiyordu ama. Ya da ben mi görmedim? Ben görmemiş olabilirim arkadaşlar. Çünkü normalde takipten çık diye bir şey çıkmıyor. Yetişemedik. Yani şuradan bir araba bulursak lootlanıp gideriz. Var mıdır acaba araba? Yoksa gideriz. Yani koşarak da gidebilirim arkadaşlar. O kemeyle birini öldürmüş. 4 numara ne ara öldün? Burası kalabalık mıydı da öldü 4 numara? O M4. Güzel. 4 numara mı? Nereye atlamıştı ki onları? Dur, haritaya girmemiş. He, orası kalabalık olabilir arkadaşlar. Çünkü normalde orada da adam var. Şuradan atlayayım.
Seviye bir gerek yok. Ulan tabanca mı? Ayak sesi mi var? Benim ayak sesim miydi o? Allah! Biri sıkıyor. Ha gördüm. Tabancayla öldürebilir miyim sizce arkadaş? Deneyim. Allah! Oyundan çıkıyordum az kalsın. Lan beni Uzi ile öldürecek. Aha. Nerede? Dürbünsüz öldürebilir miyim? Neyse bunun mermisi bitti. Ne ya? Burada da adam varmış ha. Şu mermileri bir alayım da. Şu avu atsam mı arkadaşlar? Bu mermilere gerek yok da. Belki AKM falan buluruz. Ya arkadaşlar. Yani AKM bulursak güzel olur. Şu eve de girsem mi? Burayı nasıl? Allah. Arkadaşlar yanlışlıkla sıktım. Arkadaşlar bu arada artık benzinleri patlatabiliyoruz. Onları sıkınca. O vardı aslında ama ben size söyleyeyim dedim yine de. Siz muhtemelen biliyorsunuzdur. Ama aranızda bilmeyenler de vardır. Umarım. Çünkü normalde bunu herkes bilmiyor. Tam bandaj varmış. Al. Para. Kaç param var? 13. 4x'ini neye taksam? M4'e.
O avu atayım mı? Ya hep de yanlışlıkla sıkıyorum. Neyse şunu alayım ben. Tabanca atsam mı? Atayım. At. Hadi tabancayı at. Biri mi sıktı? Şuradan bir bakayım. Kimse yok. Buralarda da kimse yok. Alan dışı mı kaldım? Alan dışıyım arkadaşlar. Alana doğru gitmem gerek. Abo 700 metre. Bayağı bir koşacağız gibi ama belki adam da çıkabilir. Arkadaşlar düşünsenize. Tam alana girdiğimde adam çıkıyormuş. Allah! Sen beni arkalamaya mı çalıştın? Allah! Lan! Öldürdü arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Kısa bir video oldu ama bu videodan bu kadar olsun. Biraz kısa olduğunu biliyorum ama beni kurtarmazlar gibime geliyor.
Don't give up. Your teammates can still recall you.
Yakın mı orası? Yakın değil. Zaten bir tek bu kalmış. Arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun. Çünkü pek uzun sürmediğini biliyorum arkadaşlar. Çok uzun sürmediğini. Ama maalesef bu videodan bu kadar olsun. Hepinize bay bay. Görüşürüz.